Günaydın babacığım. Kahvaltı hazır.
Günaydın. Anne yok mu?
Yok, Orçun'u bırakmaya gitti. Oradan da Gönül ablalara gidecekmiş. Sonra da yürüyüşe çıkacaklarmış.
Oh, güzel bir pazar keyfi yapacağız desene.
Aşk olsun babacığım. Annem sana ne yapıyor ki?
Ne yapmıyor ki? Allah Allah. Haluk bütün gün gazete mi okuyacaksın? Haluk hadi yürüyüş yapalım. Haluk hadi bir kafeye gidip oturalım. Pazar demek yayılıp yatmak demek.
Yani aslında sen de haklısın babacığım. Yani bütün hafta yoruluyorsun.
Tabii haklıyım. Şimdi çağırırım havuç kafayı. Birlikte otururuz şöyle yayılırız baba oğul maç seyrederiz. Allah! Fener'le Trabzon'un maçı var, bakalım şampiyon kim olacak. Oo. Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Oh.
Nasıl olmuş babacığım kahve?
Harika olmuş, süper süper. Emeklilik provası yapıyorum. <laughs> Emekli olunca böyle her gün pazar olacak bana. Gerçi annenden emekli olamam ama en sonunda yollarım Gönül teyzenlere böyle o kafa dinlerim.
Aşk olsun babacığım. Yani bizden bu kadar bıktıysan ben hemen evleneyim.
Ne alakası var canım? Yani ben artık çalışmak istemiyorum, onu söylemeye çalışıyorum. Böyle Mustafa Ali gibi böyle artık rahat etmek benim de hakkım.
Babacığım, benden başka bir istediğin yoksa ben çıkıyorum. Ev tamamen senindir.
Tabii tabii çık.
Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz.